Merhaba arkadaşlar, ben geometri öğretmeni Ali Selam Hoca. Bugün sizlere e, dik dairesel silindiri anlatacağız, sorularını çözeceğiz. Tabii çıkmış soruları da çözüyoruz bildiğiniz gibi. Şimdi tanımla başlayalım arkadaşlar. Dik dairesel silindir ne demekmiş? Arkadaşlar, tabanları iki tane daireden oluşan, tabanları iki tane daireden oluşan, yan yüzeyleri, yan yüzeyi dikdörtgen olan katı cisme biz silindir diyeceğiz. Şimdi silindir e, hayal ettiğimiz zaman mesela boruları düşünebilirsiniz arkadaşlar. Boruların üst kapakların kapalı olduğu şekli düşünebilirsiniz. Bardağı düşünebilirsiniz arkadaşlar, su bardaklarını. Şimdi okuyalım şu yıldızlı ifadelerimizi. B C, A D silindirin ana, dolu, e, ana doğrularıdır arkadaşlar. B C ve A D ana doğrularıdır. Aslında ana doğrusu burada, yüksekliği de olmuş olacak. Şurayı yaz, dolduralım. Silindir. Evet, A D, B C eşittir H. Taban dairesinin yarıçapı R. Bildiğimiz üzere dairenin yarıçapı arkadaşlar merkezini verirse yarıçapın R olduğunu biliyoruz. Dik dairesel silindiri açtığımızda yan yüzeyi dikdörtgen olup bir kenar uzunluğu silindirin taban dairesinin çevresi, diğer kenar uzunluğu ise silindirin yüksekliğine eşittir. Şimdi bir beyaz sayfa açalım. Şimdi arkadaşlar şu silindirimiz olsun. Noktalan, noktala yaparsak yarıçap R, A, B, C ve D noktaları. Şimdi bu silindiri açtığımız zaman nasıl açılıyor? Şunu da gösterelim istiyorum. Şimdi baktığımız zaman A noktasından açalım sevgili arkadaşlar. A noktasından açtığımız zaman şurada alacağımız yol, şurada alacağımız B'ye kadar giden yol aslında çemberin taban çevresinin e, yarısıdır arkadaşlar. Yani burası pi r kadar yol almış olacağız. B'ye gelene kadar. Tekrar A'ya gele, e, geldiğimiz zaman arkadaşlar, tekrar A'ya geldiğimiz zaman pi R'yi de buradan alacağız. Dolayısıyla iki pi R'lik yol alacağız. Yani A'dan A'ya gelmiş olacağız. Aynı şekilde D'den de tekrar D'ye geleceğiz. Peki e, şurası D noktası. B ve C noktaları nerede? Arkadaşlar şurada hemen gösterelim. Şurası tam ortada B noktası. Şu ortası kısımsa C noktası olacak. Bakın A'dan B'ye, A'dan B'ye, B'den tekrar A'ya gelmiş olacağız. Şurada alınan yol tabanın çevresi olacak. Dairenin çevresi nereye arkadaşlar? iki pi r. Şuraya silindirin yüksekliği dersek burası da H olmuş olacak. Bakın arkadaşlar buradan açtığımız zaman silindiri yüzey alanını ve e, yanal alanlarını bulabiliriz arkadaşlar. Hatta tüm alanı da bulabiliriz. Şurası yan yüzeyin alanı, yanal alan.
Hatırlarsak yanal alan nasıl bulunuyordu prizmalarda? Yanal alan eşittir taban çevresi çarpı yükseklik demiştik değil mi dik prizmalarda? Hocam taban çevresi ne? Bakın şu kısım. Şu kısım taban çevresi değil mi? Şu dairenin çevresi olmuş oluyor. iki pi r. Çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? Yükseklik. Yüksekliği kaç? H. iki pi r h yanal alan olmuş olacak. O zaman yüzey alanını bulalım. Yüzey alanı. Yüzey alansa şöyle bulunur sevgili arkadaşlar. Ee, tabandan iki tane var. İki tane daire oluşuyor bakın taban alanlarından. Bir üst taban bir de alt taban. Dolayısıyla iki tane taban alan artı yanal alan eklemiş olacağız. iki çarpı taban alan dairenin alanı neydi? Pi r kareydi. Artı iki tane yanal şey yanal alansa iki pi r h. Yukarıda şurada bulmuştuk. iki pi r h. Şimdi burada iki pi r parantezini alırsam, iki pi r parantezini alırsak yüzey alanı kaç bulmuş olacağız? iki pi r eşit çarpı parantez içerisinde r artı h bulmuş olacağız sevgili arkadaşlar. Bu bize yüzey alanını vermiş olacak. Hacmini hemen diğer sayfada gösterelim. Evet. Hacim, biz biliyoruz ki hacmi bütün prizmalarda bütün prizmalarda taban alan çarpı yükseklik şeklinde gösteriyorduk. Taban alan çarpı yükseklik. Hocam taban alan ne? Pi r kare çarpı ne diyeceğiz? H diyeceğiz. İşte silindirin hacmi de öylece bulmuş olduk. Yani yanal yüzeyini açıp açarak gösterdim size. Bu yüzey alanı arkadaşlar. Bu da hacmi olmak üzere, üzere üç bilgi de vermiş olduk. Şimdi sorularımıza başlayalım. Soruları çözmeye başlamadan önce videoları dondurmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ardından kendiniz bir çözüyorsunuz. Sonra video çözümünü izliyorsunuz arkadaşlar. Yapamazsanız video çözümünü izleyin. Mutlaka. Evet, bir dik dairesel silindirin açınımı aşağıdaki gibi verilmiştir. B C uzunluğu dört birim, A B C dikdörtgenin alanı yirmi dört pi santimetre karemiş. Buna göre silindirin hacmi. Şimdi silindirin hacmi önce soru yargısıyla başlayalım. Hacim nasıl bulunuyordu? V ile gösteriyorduk. Taban alan çarpı yükseklik diyorduk hacmine. Şimdi taban alanı bulmam için yarıçapı bilmem lazım. B C uzunluğunu vermiş. Bu silindirin yüksekliğiydi değil mi? Açılmış silindirin yüksekliği olmuş oluyordu H. Ee, yanal alan, e, dikdörtgenin alanı da yirmi dört pi'ymiş. Arkadaşlar şu zaten taban çevresi değil miydi? iki pi r. He, iki pi r taban çevresiydi arkadaşlar. Şurada yüksekliği dört birimmiş. Yani buradan aslında arkadaşlar iki pi r şu dikdörtgenin alanından Değil mi? Dikdörtgenin alanını biliyoruz. iki pi r çarpı dörtten yirmi dört pi olduğunu biliyoruz dikdörtgenin alanı verdiği için. Hemen buradan yarıçapı bir bulalım arkadaşlar. Pi'ler sadeleşti. iki de sadeleşti. iki ile dördü sadeleşti. iki kere dört sekiz. yirmi dörde bölersek yarıçapı ne bulmuş oluyoruz? üç bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Yarıçapı bulduk. Artık taban alanını bulabiliriz. Ha, yüksekliğini biliyoruz zaten. V eşittir taban alan pi r kare çarpı h. Hocam pi r yerine ne var? dört var. dördün karesi çarpı h. Buradan tabii şunu düzeltelim. R üç pi üçün karesi çarpı yükseklik ne? dört. Buradan cevap dokuz, otuz altı pi santimetre küp bulmuş olacağız. Evet, diğer soru. onuncu soru. Okuyalım sorumuzu. Şekil birde yüksekliği iki sant, e, yüksekliği iki santim, taban yarıçapı iki santim olan dik dairesel silindir içinde e, ki su şekil ikideki yüksekliği dört santim ve taban yarıçapı üç santim olan boş bir silindirine e, boşaltılırsa suyun yüksekliği ne olur? Yani buradaki sıvıyı alıp buraya boşaltacağız ve bu sıvının e, yüksekliğini bulacağız arkadaşlar. Şimdi bu sıvı soruları kesinlikle şöyle hacimden çözülüyor. Sıvılar girdiği kabın şeklini aldığı için arkadaşlar silindirin hacminden sıvının hacmini bulmuş olacağız. V sıvı diyelim veya silindirin hacmi fark etmez. Taban alan çarpı yükseklikti değil mi? Pi r kare h'tı. Dolayısıyla pi bunun yarıçapı ikinin karesi çarpı yükseklik ne? iki. Buradan sekiz pi mi gelecek? Demek ki buraya boşaltacağımız suyun hacmi sekiz pi olacak. Şimdi bunun sekiz pi olması için şu sıvının sekiz, buradaki sıvı, şurada bir sıvı olacak arkadaşlar. Şöyle bir sıvı olacak. Bu sıvının yüksekliğini bulmak için hacimden faydalanacağız. Ne yapacağız? O zaman şöyle şuraya yapalım. sekiz pi eşittir pi r kare h mı diyeceğiz? Pi r kare h. Pi'ler sadeleşecek tabi burada. Devam edelim. sekiz pi eşittir pi çarpı e, yarıçap bu sefer ne oldu? üç oldu değil mi? üçün karesi çarpı h diyeceğiz. Burada tabi biraz gözükmeyecek. Pi'ler gitti. Evet, şu üçün karesinden dokuz gelecek. sekiz bölü dokuz bulmuş olacağız yüksekliğimizi. Burada bu silindirde arkadaşlar. Cevabımız sekiz bölü dokuz olacak. Hangi şıkta var? C şıkkında var. Devam edelim arkadaşlar.
Evet, güzel bir soru, soru. Döndürme sorusu. Klasik denemelerde, soru bankalarınızda çıkan soru tiplerinden. Şimdi arkadaşlar dikdörtgeni, şekildeki dikdörtgenin kısa kenarı dört birim, uzun kenarı beş birimmiş. Kısa kenar dört birim, uzun kenar beş birim. B C etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle cismin hacmini bulacağız. Şimdi B C etrafında döndürüyorsanız arkadaşlar silin şeyi dikdörtgeni kesinlikle B C'ye göre simetrini alacaksınız silindirin. Şimdi simetri kavramı anlatmadık ama siz e, hayal edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle B C kenarına göre simetrini alırsam, D noktasının C'ye göre simetrini alırsam D üssü olur şurası. A noktasının B'ye göre simetrini alırsam A üssü olur. Yani eşit uzaklıkta bir aynı dikdörtgenin aynısından bir tane daha çizeceğiz. dört birim oldu. Şurası da beş birim. Şimdi bakın burada bir silindir çizeceğim. Şöyle, şöyle üç yüz altmış derece döneceği için, üç yüz altmış derece döneceği için şu kenar bir silindir olacak. Aynı şekilde şu da bir silindir, e, daire olmuş olacak. Dolayısıyla burada bakın yarı çapı <clears throat> yarı çapı R'si dört, yüksekliği beş olan bir silindir elde ettiniz A şıkkında. B C kenarı etrafında döndürdüğünüz zaman. Umarım anlamışsınızdır. Devam edelim. Hacmini istiyor. Hacim nasıl bulunuyordu? Taban alan çarpı yükseklik. Hocam taban alan çarpı yükseklik. Yani pi r kare h. Bunu arkadaşlar artık ezbere bilmeniz lazım pi r kare h'ı. Pi çarpı r'si dördün karesi çarpı yükseklik ne beş. Buradan on altı çarpı beşten seksen pi bulmuş olacağız. A şıkkının cevabı seksen pi olacak. Şimdi B şıkkına geçerken şeklin üzerinden gireceğim. Dolayısıyla şeklin üzerindeki yazdıklarımı sileceğim arkadaşlar. Evet, şekli sildik. Şimdi B şıkkını çözelim. B C etrafında yine arkadaşlar B C etrafında yetmiş iki derece, derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmi. Arkadaşlar aslında aynı şeyi yapacağız. Sadece bu bulduğumuz hacmi seksen pi'nin yani yetmiş iki derece döndürüyoruz. üç yüz altmış derece döndürmüyoruz da yetmiş iki derece döndürdüğümüz zaman üç yüz altmışı yetmiş ikiyi bulacağız. Yani üç yüz altmışta yetmiş iki ne olduğunu bulacağız. Yani seksen pi şöyle yapalım. Ee, bir tam üç yüz altmış ise matematiksel işlem yapacağım arkadaşlar. bir tam üç yüz altmış ise e, yetmiş iki kaç tam olur? Kaçta kaçıdır bulacağımız hacim? Sonuçta yine hacmi soruyor. yetmiş iki kaçta kaçıdır? X dersek buradan x'i bulalım. X eşittir bir bölü beş olması lazım arkadaşlar. Bu işlemi yaptığın zaman yetmiş iki bölü üç yüz altmış bir bölü beş yapacak. Yani seksen pi'nin bir bölü beşini alırsam arkadaşlar yetmiş iki derece döndürdüğüm zaman oluşan cismin hacmini elde etmiş oluyorum. Yani on altı pi mi? Tabi santimetre küp bunlar.
C şıkkına devam edelim. A ile B noktaları, C ile D noktaları çakışacak şekilde oluşturulan silindirin hacmi. He. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yine siliyorum şurayı. Şuraları siliyorum. Ee, burada A ile B çakışacaksa bunu bir yaprak gibi düşünün. Kağıt gibi düşünün arkadaşlar. Şöyle A ile C'yi birle, A ile B'yi çakışacak şekilde birleştirirseniz şurada bir daire elde edersiniz. Aynı şekilde D ile C'yi birleştirirseniz burada bir daire elde edersiniz. Aslında yarıçapı iki olan, yüksekliği beş olan bir silindir elde etmiyor, elde etmiş oluyorsunuz. Çünkü A ile B'yi çakıştırıyorsunuz, C ile D'yi. Dolayısıyla bunun hacmi de bunun hacmi şöyle bulunur. Tabanı iki, yarıçapı iki bakın arkadaşlar. R iki şurada. R iki. Düzeltelim. R'si iki. Şuraya yazayım alta. R'si iki, yüksekliği R'si iki, yüksekliği beş olan bir dik silindirin hacmini bulmuş olacağız. Pi ikinin karesi, direkt hacmin formülünü yazıyorum arkadaşlar. Formülü yazmadan cevabını yazıyorum. ikinin karesi çarpı beşten. Buradan da yirmi pi santimetre küp bulmuş olacağız. Basit soru arkadaşlar. Sadece formülü bilmeniz gerekiyor. Evet, on ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yarıçapı R, yüksekliği H olan bir dik dairesel silindirin hacmini vermiş. Pi R kare H. Yükseklikleri eşit, içleri boş, tabanları birbirine paralel olacak şekilde iç içe iki dik dairesel silindirin üzerinde iki musluk bulunmaktadır. Bu musluklardan biri içteki silindiri, diğeri ise silindirler arasındaki bölgeyi birim zamanda aynı miktarda suyla doldurmaktadır. Tamam. Bu musluklar aynı anda açılıp içteki silindirin tamamı dolduğu an musluklar kapatılıyormuş. İçteki silindirin tamamı doluyormuş. Son durumdaki içteki silindirindeki bulunan suyun yüksekliği silindirler arasında kalan bölgedeki suyun yüksekliğinin dört katıymış. Şimdi aynı anda açılıyor musluklar. İçteki silindirin tamamı doluyormuş. Hemen şöyle bir hayal edelim. İçte bir silindir var. Dışta bir silindir var. Küçük r yarıçaplı olsun içteki silindir. Küçük r. Küçük r. Dıştaki silindirin yarıçapı ise büyük R olsun. Büyük R olsun. İçteki silindirin tamamı suyla doluyormuş. Dolayısıyla yüksekliği Kaç H'mış söylemiş. dört katına çıkacak. Yani dört H olacak. Tabi şurada bir sıvı akışı var. Buradan bir sıvı akışı var buraya. İçteki silindire. Bir de ortadaki aradaki silindire bir sıvı akışı var. Musluklar buradan akıyor. Arkadaşlar. Küçüğün küçük R içerideki silindirin küçük R yarıçapı büyüğünkü büyük R diyoruz dışarıdaki. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Ee, bu kadar hacim dört H'lık hacimde olduğu zaman şuradaki sıvı ise arada kalan sıvı ise H kadarmış arkadaşlar. Büyük R. Bunun yüksekliği ise H kadar olacakmış. O zaman ben şunu biliyorum. Şu arada kalan sıvının hacmi bu dört H'a eşit olacakmış arkadaşlar. dört H'lık silindirin yüksekliği dört H olan silindirin taban yarıçapı küçük R olan silindirin e, içindeki suya eşit olacakmış. O zaman şöyle diyorum. Önce kırmızı bölgenin hacmini hesaplayalım. Ve silindirin içi, içerideki silindir, küçük silindir. Silindirin hacmi. Silindirin hacmi pi küçük r'nin karesi çarpı dört H. Yükseklik dört H olduğu için. Şimdi o arada kalan sıvının hacmini bulalım. Ve aradaki sıvının hacmi. Tabii bunlar birbirine eşit olacak. Pi büyük R diyorum bu sefer. Büyük R'nin karesi çarpı H. Yani şu kısım, şu kısım hacmi, buradaki sıvının hacmi. Eksi şu kırmızı kısmı çıkarmam gerekecek. Eksi pi küçük R'nin karesi çarpı H diyeceğim. Oradaki sıvının hacmi yüksekliği H olduğu için arkadaşlar şurası. Sıvının hacmi pi R kare H olacak. Evet, bunları birbirine eşitlersek eğer iki durumun birbirine eşitlersek pi R kare çarpı dört H eşittir pi büyük R'nin karesi çarpı H eksi pi küçük R'nin karesi çarpı H. Burada sadeleştirmeleri yapalım. Pi'ler gider. Pi'ler gider. H'lar da gitti. H'lar da gitti. Geriye şu kalıyor arkadaşlar. dört R kare eşittir büyük R kare eksi küçük R kare. Küçük R kareyi de karşıya dört R karenin yanına atarsak beş R kare mi olur? beş R kare eşittir büyük R kare. Buradan büyük R'nin küçük R'ye oranı arkadaşlar kök beş bulmuş olacağız. Cevabımız kök beş.
Devam edelim. on üçüncü soru. Şimdi bir eğik silindir var. Yatay düzlemde. E, dik dairesel silindir biçiminde tamamı suyla dolu olan bir bardak yatay düzlemde otuz derecelik açı yapacak biçimde şekildeki gibi eğildiğinde bardaktan bir miktar su dökülüyor. Bardakta kalan C ve D noktalarında dengeleniyormuş bardakta kalan su. Bardaktan kaç santimetre küp su dökülmüştür? Önce dökülen sıvıyı bir göstereyim arkadaşlar. Bakın şu kısım boş olduğu için burası dökülen. Bu dökülen kısmın hacmi diyebiliriz. V dökülen sıvının hacmi. Bunu soruyor bize arkadaşlar. Bu kaçtır? Kaç birim karedir? Bunu soruyor. Şimdi arkadaşlar hayal ettiğimiz zaman bu sıvının dökülmesi, durması için şu C D doğrusunun aslında yatay düzleme paralel olması lazım. Ki sıvı artık dökülmesin aşağı. Şuradan artık dökülmemesi lazım. E, paralel olmaya devam edene kadar dökülür arkadaşlar. Dolayısıyla şuradaki açı paralellikten otuz derecedir. otuz derece. Şimdi bu sıvının hacmini bulabilmemiz için şuradan silindiri parçalamamız lazım. Bakın şuradan parçaladığım zaman önce şuranın hacmi, sonra buranın hacmini bulacağız. Buranın hacmi zaten buraya eşit olacak. Şöyle diyelim. Mesela bunun yüksekliği üç olduğu için buranın hacmine üç V diyelim. üç V. Buranın hacmi geriye kalan kısım on iki olduğu için, çünkü silindirin yüksekliği on beşmiş. Buranın hacmine de eşit böleceği için altı V altı V diyelim. Yani bizden istenen kısım altı V. altı V'nin kaç olduğunu bulacağız. Şimdi arkadaşlar burada şurası, hemen kalem değiştirelim. Şurası üç birimdi. Burası on iki birimdi. Şurada baktığımız zaman bir üçgen oluşuyor. Küçük bir üçgen oluşuyor. Onu şuraya çizecek olursam. Buraya çizecek olursam C, şurası H olsun. C H D. C H uzunluğu, C H uzunluğunu ben bulmam lazım. Yarıçapı bulmam için çaptır bu arkadaşlar. Çap. Şu H D kısmı on iki. on iki. Şu arada kalan açı da otuzmuş. otuz. Şimdi burada bakın otuz altmış doksan üçgeni oluşuyor. altmışın karşısı on iki ise otuzun karşısı arkadaşlar dört kök üç mü olacak? Kök üçe böldüğümüz zaman. dört kök üç çapmış arkadaşlar. Yani şu uzunluk dört kök üç birim. O zaman R'si ne olur arkadaşlar? Buradan yarıçapı R iki kök üçtür. Artık silindirin taban yarıçapını biliyorum. Yüksekliği de belli. on beş. Bütün silindirin hacmini bulabilirim mesela arkadaşlar. Ya da üç V'yi bulup altı V'ye geçebilirim. İsterseniz üç V'yi bulalım. üç V'nin hacmi eşittir.
Şöyle üç V eşittir. Taban alan pi iki kök üçün karesi çarpı yükseklik ne? üç V'ninkini aldığım için yüksekliği üç alacağım arkadaşlar. Buradan üç V ne gelecek? iki kök üçün karesi on iki yapar. on iki çarpı üçten otuz altı pi yapar. Bizden istenen altı V idi. altı V idi. Bunu iki ile çarparsam altı V eşittir yetmiş iki pi santimetre küp sonucunu bulmuş olacağız. Devam edelim. on dördüncü soru. Yükseklikleri eşit, taban yarıçapları sırasıyla iki ve üç metre olan dik dairesel silindir biçimindeki iki depo başlangıçta boşmuş. Birim zamanda aynı miktarda su akıtan iki ayrı musluktan, buna benzer az önce bir soru çözmüştük. Büyük depoya ait musluk açıldıktan beş dakika sonra küçük deponun musluğu da açılıyormuş. Yani arkadaşlar bu doldurmaya başlıyor, buradan doldurmaya başlıyor. Bu beş dakika dolduruyor, ardından bunu açıyorlar. O zaman o halde o halde e, deponun musluğu açıldığı andan depodaki suyun yüksekliği iki metreymiş. Evet, beş dakikada iki metre dolduruyor. beş dakikada iki metre dolmuş sıvı. Buna göre küçük depoya su verilmeye başladıktan kaç dakika sonra depodaki suyun yüksekliği eşit olacak? Şimdi depodaki suyun yüksekliği eşit olacaksa arkadaşlar, şuradaki sıvının yüksekliği, buradaki sıvının yüksekliği H'sa, H'sa, buradaki sıvının yüksekliği de H olmalı. Öyle değil mi? Yani açıl dolmaya başladıktan sonra her ikisini de dolarken burada arkadaşlar şuradaki sıvının hacmi kadar bu sıvının hacmi vardır arkadaşlar. Bunu bir eşitleyelim önce. Bu e, yüksekliği bir bulalım arkadaşlar. Toplam H'ı bir bulalım. Mesafeyi bir bulalım. Şimdi bu sıvının hacmini buna eşitleyeceğiz dedik. Buradaki sıvının hacmini buradaki sıvının hacmini buna eşitleyeceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Şuranın hacmi nasıl bulunur? Pi ikinin karesi çarpı h eşittir. Şu sıvının hacmini yazıyorum. Bu sıvının hacmi pi arkadaşlar. Şurası h eksi ikidir değil mi? Tamamı h sa, tamamı h sa. Şurası da iki birim. H eksi iki olacak. Pi yarıçap bu sefer üç. üçün karesi çarpı h eksi ikidir. Evet, bu işlemi yaptığımız zaman h on sekiz bölü beş gelecek arkadaşlar. Bu işlemi yaptığınız zaman. H eşittir on sekiz bölü beş. Yani şurası on sekiz bölü beş olacak arkadaşlar. Sıvının şu ikinci, yani toplam hacm, e, yüksekliği, sıvıların yüksekliği on sekiz bölü beş olacak. beş dakikada iki metre yükseliyorsa kaç dakikada, x dakikada on sekiz bölü beş yükselir. on sekiz bölü beş. Şu işlemi yapacak olursak x'i arkadaşlar kaç bulacağız? dokuz bulmuş olacağız. dokuz bulmuş olacağız. Yani bu sıvı e, şöyle dokuz dakika sürmüş olacak. Bu H yüksekliğine gelene kadar mesafe dokuz dakika sürecek arkadaşlar. beş dakika önceden vardı zaten. Ee, ama şu kısmı istediği için şu kısmı sadece. Burada ne kadar süre sonra, bakın kaç dakikadan sonra dediği için dokuzdan neyi çıkarmam lazım? Öncesinde kaç dakika süre geçmişti? beş dakika geçmişti. O zaman ne diyeceğim? dokuz dakikadan beş dakikayı çıkartırsak, dokuz dakikadan beş dakikayı çıkartırsak cevap dört dakika sonra arkadaşlar sıvının yükseklikleri eşit olmuş olur. Cevabımız dört olacak yani. Devam edelim. on beşinci örnek. Yarıçapı beş, yüksekliği yirmi dört pi olan dik dairesel biçimdeki bir kutunun alt tabanı üzerinde A noktası, üst taban üzerinde B noktası aynı düşey doğrultudadır. Tamam. Şekildeki gibi A noktasına hareket eden kutunun yalnızca yanal yüzeyini tek bir dolabın dolanım yaparak en kısa yoldan B'ye giden karıncanın aldığı yol. Arkadaşlar bu karınca aldığı yolları bulmak için kesinlikle silindiri açmanız lazım. Açılımını yapmanız lazım. Az önce gösterdim açılımın nasıl olduğunu. A'dan D'ye, yani A'dan önce A'ya gidecek, sonra B'den B'ye geri gelecek, B'den B'ye geri gelecek. Ee, şu ortalarda ise ortalarda şurada D olacak arkadaşlar. D'nin karşısında da C var bakın. D'nin karşısında da C olacak. Şurada aldığı yol taban çevresiydi. Şu yüksekliği, yüksekliğini vermiş zaten. Yüksekliği kaç? yirmi dört pi. yirmi dört pi. Şurada aldığı yol ta, e, taban çevresiydi. T Ç. Bunu nasıl bulunur? iki pi r formülüyle buluruz. iki pi r formülünden yarıçap bakın kaç arkadaşlar? beş birim değil mi? beş birim. O zaman burası ne olacak? R yerine beş yazarsam burası arkadaşlar on pi olacak. Öyle değil mi? on pi şu kısım. on pi bu kısım. yirmi dört pi bu kısım. Tabii bu biraz daha büyük olacak. Ee, A'dan nereye gideceğiz? A'dan tek bir dolanım yapacağız. Nereye? B'ye kadar gideceğiz. Yani şu yolu soruyor aslında bize arkadaşlar. Şu köşegeni soruyor aslında. A B şurayı sormuş oluyor bize. Burayı da nasıl buluruz? Hemen modelleyelim. Burası on pi dik kenar. Diğer dik kenar yirmi dört pi. Hatırlarsanız bu beşin iki katı, bu on ikinin iki katı, bu da on üçün iki katı olacak. on üçün iki katı yirmi altı pi sonucuna ulaşacağız. Tek bir dolanım yapacağı için cevabımız yirmi altı. Evet, bugünlük arkadaşlar konumuz bu kadar. Hepinize iyi dersler diliyorum. Hoşça kalın.